Arkadaşlar selamlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'un kapanışı itibariyle genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Borsa İstanbul'da bugün yüzde iki buçukları bulan bir yükseliş vardı. Oldukça coşkulu bir piyasa vardı. Dünkü negatif tablonun e, aksine son üç gündür e, negatiflikten sonra gelen bir yükseliş hareketiyle karşılaştık. E, on bin üç yüz yetmiş lira, on bin dört yüz lira yakın seviyelere kadar bir atak geldi. on bin iki yüz elli önemli bir direnç noktasıydı. on bin iki yüz elli geçildikten sonra tabi destek hattı yaklaşık on bin seviyesine kadar da gelmiş oldu. Yani on binin altı görülmedi. on bine yaklaştıkça da sert bir alımla dün piyasa pozitife yakın kapatmıştı. Yani yüzde bir kadar eksi idi. Bugün öğlene kadar piyasanın kısmi alıcılıydı. Hatta alım geldikten sonra da bir realizasyon oluyordu. Fakat bu aldatmadan ibaret olduğu daha sonraki saatlerde belli oldu. Çünkü piyasa özellikle saat üçten sonra gelen güçlü alımlarla beraber sürekli alım devam ederek on bin üç yüz elli bölgesine kadar gelmiş oldu. on bin üç yüz yetmiş hatta. Şimdi burada on bin dört yüz dört yüz elli bir direncimiz var. Ancak hareket Bollinger Band'ın üst noktasına kadar gidebilir. Burada on bin beş yüz elli hedef. on bin beş yüz elli noktası hedef. Önümüzdeki haftaya kadar bu noktanın teması söz konusu olabilir. Aynı zamanda bu bölge on bin yedi yüz elliye kadarki olan bölge daha önce İmamoğlu davası ile beraber bakın buradaki gap'li bölgeye işaret eder. Bu gap kapanacak arkadaşlar. Bu er veya geç bu gap'i kapatacak. Bunu artık yarından sonra olabilir. Önümüzdeki hafta faiz kararı ile beraber olabilir. Faiz kararını satın almasını bekliyor zaten, bekliyoruz zaten. Piyasada kesin gözüyle bakılıyor e, e, faiz indiriminin olacağı. Dolayısıyla faiz indirimi söz konusu olacağı için piyasa iki buçuk bekleyenler var, üç, üç buçuk bekleyenler var. Belki sürpriz bir dört faiz indirimi, abartı bir faiz indirimi söz konusu olursa piyasa coşacaktır. Şu anki fiyatlara bakıldığında yaklaşık iki buçukluk bir faiz indirimine hazır gibi piyasa, ama daha önceden olduğumuz seviyeler, yani faiz indirimlerinin başladığı kırk altının çok daha alt olan seviyelerde Borsa İstanbul bundan üç dört ay önceki seviye dikkat ederseniz on bir bin seviyesiydi. Yani o seviyeye doğru gitmesi beklenir faiz kararıyla beraber. Piyasa yavaş yavaş pozitife dönüyor. Birçok hissenin taban oluşturduğu görülüyor. Tabandan çıkma gayreti var. Yani endekste bazı hisseler gerçekten ciddi primler yaptı Aselsan gibi. Yani ciddi yükselişlerde tepe bölgelere yakın olan hisseler söz konusu. Bunlar dünya konjektürel durum da etkili oldu. Bazı çöp tahtaları üç katına gidenler var. Bazı hisseler var ki işte harekete yeni başlamışlar, iki kat gittiler. Yani yan tahtalar çöp tahtalarında ciddi hareketler olurken BIST otuz tahtalarında, BIST yüz hisselerinde ise aynı ivme oluşmadı. Özellikle siyasi konjektürel durum bunda etkiliydi. Şimdi burada yatay bant dirençlerinin geçip geçilmeyeceği bakılıyor. Yani neticede eğer ki endeks yükselecekse bunu BIST otuz tahtalarıyla, BIST yüz hisseleriyle bunu yapacak.
Dolayısıyla bu beklenti de artık yavaş yavaş gerçekleşmeye başlar. Çünkü piyasalar sürekli yatay kalmazlar. Bir şekilde bu yatay kalması demek aynı zamanda enflasyonist bir ortam olduğunu düşündüğünüzde bir prim potansiyeli oluşması anlamına gelecektir. Enflasyona gelecek olursak ise normal, yani çarşı, pazar ve piyasaya bakıldığında piyasada inanılmaz bir durgunluk var ve fiyatların gerçekten hız kestiği, fiyat artışlarının hız kestiği görülüyor. Örneğin kira artışlarında ciddi bir hız kesme söz konusu. Otomobil piyasası, ikinci el piyasası ölü fiyatına altı ay önceki fiyatlar, hatta bir, neredeyse yedi sekiz ay önceki fiyatlara aynı otomobilleri almanız mümkün. Çok az bir artış var. Yani piyasada gerçekten bir enflasyonun düştüğünü artık hisseder duruma geldik. Pazara bakıldığında meyve fiyatları hariç tabii o da iklimsel koşullar nedeniyle gerçekten uygun fiyatlar olduğu görülüyor. E, tabii bunun dışında işte benzine zam, elektriğe zam, bunlar enflasyonu e, körükleyen etkenler. Yani e, ama genel anlamda bakıldığında geçen seneki fiyat artışlarını artık günümüzde görmüyoruz. Bu da e, enflasyonla mücadelede e, nispeten e, başarı, şu an için en azından başarılı olduğu görülüyor. E, şimdi bu konjektürel durumda faiz kararında e, kontrollü bir şekilde indirimlerini de kontrollü bir şekilde yapacaklarsa, ki yabancı raporları da bunları destekliyor zaten. E, sene sonuna kadar otuzlara yakın seviyelere kadar, yani otuz üç otuz beş seviyesine kadar bir faiz indirimi söz konusu e, olmasını yabancı raporları beklentiler öyle. Ben de yaklaşık otuz iki otuz beş bandı arasında bir sene sonu faiz durumunu bekliyorum. Gecelik faizin otuz iki ile otuz beş bandı arasında çekilmesini bekliyorum. Şu anda kırk altıdayız. Bu da ciddi oranda faiz düşürmesi anlamına gelecektir. E, tabii bu piyasayı canlandırır. E, piyasadaki çünkü e, talep o kadar düştü ki yani esnaf kan ağlar e, durumda. İşler yürümüyor, işlemler yapılmıyor. Millete e, para darlığı var. E, kredi kartları, borçları ayyuka çıkmış. İşte alınan kararlarla beraber e, yeniden yapılandırılması, yani piyasaya bir anlamda e, bir canlılık e, katacak. Çünkü borçların ötelenmesi söz konusu olacak. Faizler biraz daha düşmüş olacak. İşte faiz indirimiyle beraber piyasaya para sürmüş olacak. Biraz daha gevşek, e, gevşetilmiş olacak piyasa. E, borsanın yükselmesiyle beraber ki e, artık bunlar borsayı da destekleyecektir. Yükselmesiyle beraber bir canlılık söz konusu olacak. E, son zamanlarda, ya son bir yıldır diyelim, borsadaki e, hisselerin çıkmıyor oluşu da piyasayı e, negatif etkilemişti. Çünkü neticede burada e, kar elde edenler, e, burayı nakit alanı olarak e, kurgulayanlar, yatırım yapanlar burada ihtiyaç olduğu zaman e, paralarını çekme durumu söz konusu olurdu ki piyasa zarar eden bir kişi e, buradaki parayı niye çeksin? E, dolayısıyla ister istemez bir piyasada da, daralma söz konusuydu. Şimdi tekrar BIST yüze dönecek olursak söylediklerimi bir özetleyeyim e, isterseniz. on bin iki yüz elli önemli destek. Yarın bir şekilde realizasyon gelecek olursa önümüzdeki haftaya e, bu on bin beş yüz elli hedefini bırakır. E, aşağıda destek hattı on bin iki yüz elli, on bin üç yüz. on bin üç yüzün artık e, kırılmasını beklemiyorum. Ben on bin üç yüz yetmiş, e, elli, yetmişteyiz. on bin üç yüzü, e, özellikle on bin üç yüz elli kısa vade için söyleyeyim. on bin üç yüz ellinin altı on bin iki yüz elli arasında git gel e, oluşturabilir. Ama on bin üç yüz ellinin üstü on bin beş yüz elli seviyesini hedefleyecektir. Daha orta vade hedefler çok daha yukarı olacaktır. Bunu da belirtelim. Yani borsada gerçekten esas para kazanma dönemi yaklaşıyor diye düşünüyorum ben. Yani taban oluşup oluşturup bir yıldır gitmeyen hisselerin artık gideceği bir döneme girdik ve dönüşte başladı diye yorumlayabiliriz. Çünkü diplerden artık dikkat ederseniz hisseler artık yeni diplerde yapmamaya başladılar. Bu çok önemli bir şey. Hisselerin artık yeni dip yapmıyor oluşu. Çöp tahtalarıyla gene başladı maalesef. Önce çöp tahtaları gittiler. Neredeyse yüzde yüz prim yapanlar oldu falan. Turizm tahtaları da benzer şey oldu. BIST otuz, BIST yüz ise geride kaldı. Bunda siyasi konjonktürel durumda haberlerin etkisi, savaşlar, yakınımızdaki savaşların etkisi falan çok fazla oldu. Ve biz dünya piyasaları içerisinde en geride kaldık. Bunu defalardır her yayında söylüyorum. En geride kaldık. En kötüler arasında olduk. Dolayısıyla en yüksek prime sahip olan bizim piyasamız diye de yorumlayabiliriz. Zaman gelir göreceksiniz ilk beşe gireriz en iyiler arasında. Çünkü e, ülkenin e, mevcut temel dinamikleri önümüzdeki yıllar için e, pozitif olmayı gerektiriyor diye düşünüyorum ben. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. E, bunu belirttikten sonra kanalımızın e, yeni katıl butonundan e, üye olmuş olan arkadaşlar, gümüş veya altın üyesi olan arkadaşlar, hafta içi yapmış olduğumuz derslere, analizlere, hisse analizlerine katılmak isterseler psikoanaliz akademi et gmail nokta com ya da serifbey et gmail nokta com'a mail atabilir. Ayrıca basılmış olan kitabımızı yapısal analiz modeliyle teknik analiz yaklaşımımızı içeren ve burada matematiksel analizler, formasyon analizleri, trade teknikleri, yatay band stratejisi, yükselen band stratejisi, on kat gidecek hisseler nasıl bulunur, bir hissenin ya da endeksin ya da herhangi bir enstrümanın dip yapıp yapmadığını nasıl belirleneceği, hedef yerlerinin ne, ne şekilde olacağıyla ilgili çok detay bilgilerin yer aldığı, hatta benim mahrem diye ifade ettiğim, çünkü hiçbir e, kitapta, hiçbir e, teknik analiz yaklaşımda bulamayacağınız çok özel e, sayılara dayalı altın mesela e, altın oranlar, e, bunlara dayalı e, analizleri bulabileceğiniz bir e, kitap e, var. E, bastık geçen sene. Buna ulaşmak isterseniz de yine aynı şekilde e, mail atmanız e, yeterli arkadaşlar. E, detaylı bilgileri arkadaşlarımız size ulaştıracaklar. Kendinize iyi bakın. Yarın inşallah güzel bir kapanış, güzel bir haftalık mum olur. Ama tekrar hatırlatayım. on bin üç yüz ellinin altı, on bin iki yüz elli destek bölgesi. on bin üç yüz ellinin üstü ise on bin beş yüz elli, on bin yedi yüz elli hedefini önümüzdeki hafta içinde dahil gündeme getirecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.